Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Müslümanlar, Recep ayının faziletinden devam ediyoruz ikinci sohbetimizi. Recep ayı muhterem, kıymetli demektir. Recep ayı Adem aleyhisselamdan beri kıymetlidir. Bu ayda muharebe etmek günah sayılırdı. Yani savaşlar yapılmazdı. Her ümmet bu aya saygı gösterirdi. Recep demek mureccep, muazzam, muha- muhterem, kıymetli demektir. Recep ayı ile ilgili Farisi e, Enisul Vaiz'in kitabında e, şöyle naklediyor. İsa aleyhisselam, yani Hristiyanlar döneminde İsa aleyhisselam zamanında bir genç varmış. Ee, çok güzel bir kıza aşık olmuş, yani ona tutulmuş, ona kavuş, kavuşmak için çırpınıyordu. Nice zaman sonra e, kızdan söz aldı. Bir akşam odada buluştular. Genç pek sevinçli idi. Ansızın e, pencereden ışığı yansıyan hilali, yani yeni ayı görünce bu hangi aydır dedi. Genç kız kendisine Recep deyince genç hemen toparlandı, gitmek için hazırlanıverdi. Tabii e, kız bu haline şaşırıp ne oluyorsun dedi. Genç e, kıza dedi ki ben atalarımdan işittim. Recep ayında günah işlenmez. Tabii aslında günah her zaman işlenmez. Ama e, genç öyle diyor. Yani Recep'in faziletini dile getirmek için e, yani Recep ayında günah işlenmez. Bu aya saygı gösterilip e, saygı gösterilir deyip özür diledi ve çekilip evine gitti. Allahu Teala Celle Celaluhu bu hadisenin üzerine İsa Aleyhisselam'a vahiy yoluyla haber verdi. Ee, onları yani olanları bildiriverdi. Ee, bu genci ziyaret etmesini ve Allah'ta Allah'ın selamını söylemesini emir buyurdu. Genç Recep ayına gösterdiği bu saygı için büyük bir peygamberin kendisine gönderildiğine sevinerek iman etti. İyi bir mümin oldu. Recep ayına gösterdiği bir saygı sebebi ile iman şerefine kavuştu.
Recep ayında edilen dualar kabul edilir. Hatalar af edilir ama günah işleyenin cezası kat be kat üzerine yazılır. Başka bir hadisi şerifte de Recep Allahu Teala'nın ayıdır. Recep ayına ikram edene, saygı gösterene Allahu Teala Celle Celaluhu da hem dünyada hem de ahirette kendisine ikram eder buyurulmuştur. Yine e, Hazreti Hüseyin, Hazreti Ali'nin oğlu radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir kıssada kendisi diyor ki e, ben babam Ali bin Ebi Talib kerramallahu vec ile beraber Kabe-i Muazzama'yı tavaf ederken Kabe'nin e, eteklerine yapışmış e, yanık bir ses ile Allahu Teala'ya dua eden bir kişinin sesini işittik. Babam o kişiyi yanımıza çağırmamı, emre, çağırmamı emretti. Tabi gittim, adamı, adamı e, gördüm. Güzel yüzlü temiz bir kimseydi. Ancak baktım ki sağ tarafına felç gelmiş, e, sağ tarafı kupkuru olmuş, hareketsiz idi. Yani cansız bir şekilde, bir şekilde. Ona dedim ki e, sen kimsin? Vaziyetin nedir bu halin dedim. Adam ismim Menazil bin Lahik dedi. Ben çalgı çalmakla, şarkı söylemekle şöhret salmış Arabistan'ın, yani şimdiki tabiriyle ünlü bir şarkıcısıydım. Artistmiş. Hep nefsimin arzularının peşinden koştum. Recep ve Şaban aylarında bile bu günlere, bu günlerde bile, bu mübarek günlerde bile günahlara devam ederdim. Salih bir kişi olan babam ise beni bu günahlardan kurtarmaya çalışıp dururdu. Bana Allahu Teala'nın azabı çok şiddetlidir evlat. Bir anda insanı kahredebilir. Kötü arkadaşlarından vazgeç. Bu kötü işleri bırak. Melekler ve bu aylar senden şikayet ediyor, ediyorlar dedi. Nasihate hiç tahammülüm kalmamıştı. Yani aksi, huysuz, kibirli bir halim vardı diyor. Babamın üzerine yürüyüp onu dövdüm ve susturdum. Tabii babam üzüntülü ve kırık bir kalple şöyle dedi. Bu aylarda oruç tutar, geceleri ibadet ederim. Beytullah'a gidip şerrinden korunmak için Allahu Teala'dan yardım dilerim dedi. Bir hafta oruç tutup Kabe-i Muazzama'ya giderek, ey Allah'ım, sen mazlumların ahını yerde bırakmazsın. Bu ayda bu mübarek yerlerde yapılan duaları asla red etmezsin. Hakkımı oğlumdan al, onu felç et diye dua etti.
Henüz duası bitmeden sağ tarafıma felç oldu. Yani felç geldi. Bu halimi görenler baba bedduasına uğramış kişi diye anılmaya başladım. Hazreti Hasan, baban bu halini görünce nasıl davrandı, ne dedi sana? Ben kendisine, yani Hazreti Hasan'a anlatıyor. Babam, babamdan af ve özür diledim. Ee, onun da babalık şefkati e, galip gelerek beni bağışladı. Bana beddua ettiği yerde bu sefer şifa bulmam için hayır dua etmek üzere devesine bindi. Beytullah'a e, gelirken devenin bir anda ürkmesiyle babam deveden düşüp öldü. Şu anda çaresizim ve Allah'ın beytinde Allah'a yalvarıyorum. Hazreti Hasan, e, babam e, Hazreti Ali bin Ebi Talip e, bu gencin iyileşmesi için e, dua etti. Ayda Recep ayı olması hasebiyle yaptığı bu dua bereketi ile Allahu Teala ona şifa ihsan etti. Kendisi de şifa buldu. Yine Recep ayının faziletlerinden Muhyiddin Arabi Hazretleri Futuhat-ı Mekkiye e, kitabında şöyle yazmaktadır. Allahu Teala'nın sevgili kullarından bir grup vardır ki onlara Recebi derler. Yani o insanlara Recep ayına mahsus kişiler manasında Recebi derler. Onlar kırk kişidirler. Kırklar diyoruz ya. Onlar kırk kişidirler. Sayıları artmaz ve eksilmez. Şayet eksilirse e, diğerlerinden, o yetmişlerden bir tanesi kırklara gelir. Tabi ellerini ve ayaklarını ve gözlerini dahi, yani onlar Recep ayında ayakta duramadıkları gibi, yani sürekli ayakta ibadet ediyorlar. Tabi güçleri yetmediğinden dolayı ayak, ayakta duramadıkları gibi bir de oturamazlar da. Ellerini, ayaklarını ve gözlerini dahi kıpırdatacak kuvvetleri kendilerinde bulamazlar. Recep ayının ilk günlerinde bu hal üzerlerinde olur, bu hal üzerlerinde olurlar, yani böyle devam ederler. Günden güne bu halleri hafiflenir. Şaban ayı girince halleri kalkar. Yani bu ağırlık halleri kalkar, normale dönerler. Ee, bazen onlardan bir kısmında bu keşif halleri e, kalıp bir sene devam eder. Yani kendilerinde keşf-u keramet zuhur eder. Recebilerden birini gördüm diyor Muhyiddin Arabi. Onda Rafizilerin durumunu keşfedip görme hali baki kalmıştı. Yani Rafizi bir insanı gördüğü zaman hemen görür, tanırdı. Tanımadığı bir Rafiziyi domuz şeklinde görür ve sen Rafizisin, tevbe et derdi kendilerine.
O rafizi tevbe ederse onu insan suretinde görürdü ve sen gerçekten tevbe ettin derdi. Eğer o kimseyi yine domuz suretinde görürse sen yalan söylüyorsun, sen tevbe etmedin, kendisini uyarırdı. Yine bir gün iyi kimseler olarak tanınan bir iki kişi onun huzuruna geldiler. Yani e, iyi insanlar olarak bilinen, halk tarafından bilinen kimseler. Meğer ki o iki kişi dıştan iyi görünmelerine rağmen ikisi de Rafizi imiş. Hazreti Ebu Bekir'e ve Hazreti Osman'a onlar hakkında yanlış ve kötü düşünceler insanlara anlatıyorlarmış. Yani düşün, kötü düşüncelere sahip imişler. O zat huzuruna gelen bu iki kişiyi e, dışarı çıkarmalarını emretti. Sebebini kendilerine sorduklarında ben size ben sizi domuz şeklinde görüyorum dedi. O iki kimse o anda kalplerinden hemen tövbe ettiler. Bunun üzerinde o zat şimdi tövbe ettiniz. Çünkü şu anda sizi insan suretinde görüyorum dedi kendilerine. O kimseler buna çok şaştılar ve bozuk itikatlarından tamamen vazgeçtiler. Yani Allahu Teala kimsenin düşmanı değildir. İnanın sıradan insanlar bu aylarda itina gösterip yani itikaf yaparlarsa Allahu Teala onlara da keşf-ü keramet zuhur eder. Yani e, müsteşrikler ve ateistler keramet ve mucizelere karşıdırlar. İtiraz edecekler, sıkıntıya girecekler, belki bize hakaret de edecekler ama maalesef gerçek bu. Çünkü e, Beyhaki Sunan'ında e, Cami-ü Sagir'de ayrıyeten e, rivayet edilen e, meşhur bir hadiste Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Beş gece vardır ki onlarda yapılan dua asla geri çevrilmez. Bunlardan birincisi Recep'in ilk cuma gecesi, önümüzdeki cuma. İkincisi Şaban'ın ortasında yani bulunan on beşinci gece. Üçüncüsü cuma geceleri, yani bütün cuma gecelerinde dualar red olunmaz. Dördüncüsü Ramazan bayramında, beşincisi Kurban Bayramı gecelerinde dualar asla geri çevrilmez. Bu sebepledir ki Müslümanlar bu gecelere e, itimat etmişler ve hep bu geceleri e, ihya etmişlerdir. Onun için bu kıymetli e, günler geçici günlerdir. E, senede bir olduğu için bir dahaki sene ya nasip olur ya nasip olmaz. Değerli Müslümanlar, e, inşallah Teala bu geceleri dolu dolu yaşayalım. Allahu Teala e, Recep ve Şaban'ı bize mübarek kılsın. Bizi Ramazan'a da inşallah ulaştırsın ve Rabbimizin rızası doğrultusunda kendisine kul, Habibine ümmet eylesin. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İnşallah Teala yapılan her sohbetten linklerimizden haberdar olup istifade ederiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.